Genelde şunu çok görüyorum. Mesela işte bağırsak problemi var diye bu kişilerin tedavisinde beslenmeye çok çok fazla anlam yükleniyor. Gereksiz bir anlam yükleniyor ve zaten bir altta yatan işte şey var, ruhsal bir tarafı var, problem var ya da işte kişilikte bir işte problemler yaşıyor, aşırı kontrolcü. Sen bu kişiye direkt beslenme sadece önerisinde bulunup diğer taraflarını görmezsen bu kişiler bu sefer beslenmeye çok fazla anlam yüklüyor. Ve beslenme bir tamamen stres kaynağı oluyor. Yani o kontrolcü tarafını besleyen tarafı oluyor, tamam mı? İşte o kadar aşırı dikkat, işte gluteni tamamen hayatından çıkarıyor, işte sütü tamamen hayatından çıkarıyor. Yani inanılmaz belki kilo veriyor. Yani vermemesi gereken kiloları veriyor. Yani burada beslenme okey. Yani orada şikayetleri, işte semptomu düzeltmede ya tedavide etkisi olan bir şey. Ama bu kişilerde özellikle dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bu maladaptif döngüsünün problemini destekleyen bir nesneye dönüşebiliyor.
Kişilere yeni bir takıntı hediye edebiliyoruz bazen. Beslenmeye kafasını takıyor. Onun üzerinden yaşamını idame ettirmeye çalışıyor. İşte bundan önceki sorunu bir hastalık, İBS ya da fibromiyalji herhangi bir hastalıkken o hastalıkla kimliğini tanımlarken şimdi yeni kimliği beslenmeyle tanımlıyor. Çok iyi besleniyor, çok düzenli, dakikası dakikasına her şeyi yapıyor ama altındaki OKB'sine, obsesif kompulsif yapıya kimse bakmadığı için sadece yüzeyde dalgalanan ya da yüzeyde görünen o şey değişiyor ama buzdağının görünmeyen tarafı yine hep aynı.
Kesinlikle devam ediyor.